Bütün bölgelerimizde, bütün deprem illerimizde olduğu gibi Adıyaman'da da çok hummalı bir faaliyet var. Buraların yeniden inşa edilmesi, yeniden normal hayata döndürülmesi için çok yoğun bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Devlet ve millet omuz omuza vermeyi bildik, birbirimize kenetlendik. altı Şubat sabahından itibaren bütün çalışma arkadaşlarımızla afet sahasındayız. Depremzedelerimizin yanındayız. Her şeye göğüs gererek bir an dahi insanımızı yalnız bırakmıyoruz. Acil eylem planımızı işletiyoruz. Asıl amacımız ise şu an içinde bulunduğumuz konteyner kentleri yaygınlaştırarak herkesi buralara taşımak ve kalıcı konutları yapılana kadar afetzedelerimize daha düzenli bir hayat sunmaktır. Yoğun bir çalışma var. İnşallah kısa zamanda buraları hayatın olağan akışına bırakmak için önemli çalışmalar yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz.